Mustafa Balbay, Cumhuriyet Gazetesi. Bu sefer tamam. CHP Genel Merkezi'nin önü önceki akşam tarihi günlerinden birini yaşadı. Anadolu'nun dört bir yanından gelen partililer ne zaman biteceğini bilmedikleri altılı masa toplantısından sonra Kılıçdaroğlu'nun burada yapacağı konuşmayı bekliyordu. Genel merkezin sadece önü değil etrafı da doluydu. Giriş katında da hemen her yaştan partilinin hatıra fotoğrafı çektirmek için sıraya girdiği kürsüler ve fonlar vardı. Gençlik kollarının heyecanı dikkat çekiciydi ama aksaçlı gençler de geçmiş önemli seçim tarihlerinden örnekler vererek bugüne geliyordu. Karşılaştıklarımız geldikleri illeri söyleyerek selamladı. 30'dan fazla il ilçe adı belleğimizde kaldı. CHP Geyve İlçe Başkanı Gürkan Kar hemen yanındaki kişiyi tanıştırdı. Deva Partisi Geyve İlçe Başkanı Murat Demir. Sadece CHP'lilerin değil, masanın etrafındaki diğer partilerin yöneticileri de selamladıklarımız arasındaydı. Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığının ardından gerek genel merkez önündeki gece konuşması, gerekse dünkü grup konuşması seçim sürecinin Millet İttifakı açısından da adaylı olarak başladığı anlamına geliyor. Kemal Bey'in 13 yıllık genel başkanlığını ve gelecek hedeflerini önümüzdeki yazılarda irdeleyeceğiz. Sıcak durumlara değinmek gerekirse son krizin yönetimi ve çözümünde sergilediği tutum sonuç olarak bir liderlik başarısıdır. Bu aşamadan sonra izleyeceği yolu, elinde tutacağı yetkileri ana hatlarıyla kamuoyuyla paylaştı. Ankara'da genel olarak şu kanı hakim. Kemal Bey mevcut sistemdeki yetkileri adım adım devreder ve yeniden düzenlenmiş ve parlamenter sisteme geçilir. Masanın öteki 5 liderinin de Cumhurbaşkanı yardımcısı olması sürecin bir kadro hareketi olarak devam edeceğini gösteriyor. Belki de kadroya yeni katılımlar olur. Bu konudaki kulis bilgileri önümüzdeki günlerde daha açık konuşulacaktır. İmamoğlu ve Yavaş'ın da son krizle beraber CHP Genel Merkezi'ne daha da yakınlaştığı söylenebilir. İmamoğlu'nun CHP tabanıyla ilişkileri için limoni diyenler vardı ama artık limonata demek daha uygun. Kemal Bey dün parti grubuna veda etti. Cumhurbaşkanı adayı olarak ilk ve son konuşmasını yapmış oldu. Şimdi daha zorlu bir dönem başlıyor. Bütün dileğimiz her şeyin hukuksal zeminde, toplumsal meşruiyette devam etmesi. Ortamın gerilebileceğine ilişkin kimi belirtileri bastıracak başlıca güç toplumun bu tür korkulara prim vermemesidir. Millet İttifakı'nın sağlayacağı güven ve umut ölçüsünde korku ve endişe de azalacaktır. Bu anlamda başlangıç krizli ama güçlendirici oldu. Altılı Masa'nın darbelere dayanıklı sallantılara şerbetli hale geldiği söylenebilir. Altılı Masa'nın ilk birkaç toplantısından sonra şu görüş hakim olmuştu. Bu masadan kalkan siyasetten de kalkar. Bunu da test ederek görmüş olduk. CHP Genel Merkezi önündeki görünümle noktayı koymak gerekirse umutlu bir başlangıç havası vardı. En çok duyduğumuz söz şuydu: Bu sefer tamam.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.